Evet, bir haftalık çorba gibi karışık tatil vloguma hoş geldiniz. Müte girip çıktım. Tatil başlasın. Tatil boyunca Pinterest'ten çıkmış gibi foto ve video çekmişim lakin video için video çekmeyi unutmuşum. Manzaraların güzelliği şaka mı? Evet, ilk durağımıza gidiyoruz. Ve vardık ilk durağa. Bu da ben. İkinci gün ve Ankara'ya gidiyoruz. Hop vardık hemen. Evet, yine ben.
Evet, hello. Kefir Ana Haber'den hepinize hello. Bugün çok farklı bir Kefir Ana Haber olacak. <clears throat> Ankara'dayım. Aslında 3 gündür falan ben buradayım ve çekmedim, bilmiyorum. Unuttum ben. Bir de şarjım yoktu. Onun dışında unuttum ben. Çekeyim. Öyle. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Valla bu aralar aşırı olay geçiyor. Hava bir sıcak bir soğuk. Bilemiyorum. Neyse, reklamlar. Şey, bir gelişme olursa zaten ekleyeceğim.
Dedi ve foto çekmekten video çekmeyi unuttu. O yüzden biz fotolardan devam şimdilik. Dördüncü gün ve parka geldik. Bu da kedi. Yine ben, yine ben, yine ben. Kendini çekeceğine bir video çekebilirsin mesela, ha ha ha. Bu da köpek. Ankara'da deniz yok diyen utansın. Beşinci gün ve dönüyoruz. Evet evet, dönüyoruz.
Enerji. Hello, ben sözde video çekecektim, unuttum video çekeyim yine. Video çekmeyi unuttum. Bugün Konya'dayız. Öyle. Ankara'daydık falan. Ankara güzeldi. Ben fotoğraf video falan çektim de unuttum. Unuttum bir şeyler çekeyim. Test koyarım oraya. Öyle bugün Konya'dayız. Ve ben bugün yine unutacağım büyük ihtimalle. Çekeceğim diyorum da unuturum büyük ihtimalle. Ben dönüşte videonun tamamını tamamlarım gibime geliyor. Öyle unuttum, ben yine unuttum. Neyse, şimdi esprisi bir yana öyle hazır denedim aklıma gelmişken şey yapayım, çekeyim.
Ekrana boş boş bakacağına geç diğer videoya.
Öyle işte. Neyse, reklamlar.
Ve Luna Park'a geldik.
Ana Haber'den hepinize hello. Daha Kayseri'deyiz.
Bir dakika, bu çocuk Konya dememiş miydi az önce?
Hayret, ben inan bugün unuturum sanmıştım. Ben de alt yazı ekleyeceğim. Sesimi duymuyorum çünkü.
Anlat sen, biz duyuyoruz.
Şarjım 5. Ben de Kayseri'de unuturum sanmıştım ama unutmamışım demek ki. Öyle videonun tamamını getireceğim. Öyle Luna Park'tayız. Enerji.
Ve yine unuttu video çekmeyi. Mecburi sonda çektiği video ve fotolarla devam edeceğiz. Bakın kim varmış, nefret ettiğimiz insanlar. Ancak kendinize yakıştığı gibi sürünürsünüz böyle. Ve tatil finish. Eren Döner, vlog finito.